Ayşe'cim sor bakalım, bugün neyi merak ediyorsun?
Genelde şöyle bir soruyla karşılaşıyoruz. Vajinal doğum genişlemeye sebep mi? Vajinal genişlemeye.
Evet, aslında buna kısa bir zamanda cevap vermeye çalışayım. Ee, şöyle, eğer siz yapmanız gereken pelvik taban egzersizlerini yapmıyorsanız, yani vajinal kaslarınızı güçlendirmiyorsanız, obezseniz, hızlı kilo alıp veriyorsanız, diyabet hastasıysanız ya da iri bebek doğurduysanız, evet bunlar vajinal genişlemeye sebep olabilir. Fakat örnek veriyorum, siz sporunuzu yapan, pilatesinizi yapan, pelvik taban egzersizlerinizi çalışan, kegel egzersizlerinizi çalışan bir kadınsanız, obez değilseniz, vücut kitle durumunuza, vücut kilogram ağırlığınıza dikkat ediyorsanız ve iri bebek doğurmadıysanız eğer, e, bu yaşam koşullarında vajinal genişleme olmaz. Yani minimal düzeyde olur. Bu da sizde semptom oluşturmaz, ameliyat gerektirmez. Eğer sizde vajinal genişleme oluştuysa da doğumlarınızdan sonra vajinayı toparlamak ve eski haline getirmek, yani vajinoplasti operasyonu da korkulduğu gibi zor bir operasyon değil. E, rahatlıkla ameliyathane koşullarında vajinoplasti ameliyatıyla eskisi gibi gerçekleştirmekteyiz. Vajinayı kendi haline, olması gerektiği haline getirmekteyiz.
Ee, peki ben tekrardan normal doğum için bir bebek düşünüyorsam eğer, ameliyatı oldum diyelim, genişlemem vardı. Tekrardan normal doğum yapabilir miyim?
Tabii ki normal doğum yapabilirsiniz ama vajinanız yine eski halinden bir tık genişler. Çünkü düşünün, oradan iki bin beş yüz ya da üç bin, üç bin beş yüz gram ağırlığında bir bebek çıkıyor. Dolayısıyla çıkarken kasları da genişleterek çıkıyor. Dolayısıyla az da olsa bir genişlemeye sebep olacaktır. Ben onun için hastalarıma hep derim ki kaç bebek istiyorsun? iki, üç, dört. Bebek sayını tamamladıktan sonra vajinoplastini ameliyatını ol ve ikinci baharını mutlu yaşa.
Teşekkür ederiz. Bir de genelde şöyle bir soruyla karşılaşıyorum. Ee, idrar tutamama. Bu da vajinal doğumla bir alakası var mıdır? Yoksa yaş faktörü mü var burada?
Ee, şöyle, burada da yine multifaktöriyel pek çok sebep var. Sadece vajinal doğum etkilemiyor. Sezaryen doğum da idrar kaçırma risk faktörlerinden. Yani siz yaşam şeklinize dikkat etmiyorsanız, idrar tutan, e, gün içerisinde tuvalete gitmeyen, sadece evinizde idrar yapan bir kadınsanız, ki kadınların çoğu maalesef ki böyle. Dolayısıyla normal vajinal doğum gerçekleştirseniz de sezaryen yaşasanız da idrar kaçırma yaşarsınız.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ne demek?